Herkese merhaba. Değirmendere'deki ceviz bahçemizdeyiz. Bugün daha önce diktiğimiz ceviz ağaçlarının üst budamalarını yapacağız. Bunun için şeyi bekledik. Ay takvimine göre bekledik. Ay takvimini bekledik. Bugün 24 Nisan ve ay takvimine göre de eski aydayız. Budamamızı nasıl yapacağız? Budamamızı mikroklimanın üzerinden 3 tane 1, 2, 3, 3 tane göz bırakıyoruz. Gözün ne olduğunu az çok biliyoruz değil mi? Göz bırakıyoruz. Bu gözlerden sonra güneye bakan kısmından ya da şununla münasebeti olmayan kısmından belli bir açıyla 45 derece deniyor buna. Belli bir açıyla kesiyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle yaklaştıralım. Bu kısmın üstüne de su tut, su kes veya tutkal macun koyuyoruz. Şey macunu koyuyoruz. Budama macunu süreceğiz. Dolayısıyla böylelikle de üst budamamız yapılmış olacak. 1, 2, 3, 4. gözden itibaren kestik. Eğimli kestik. Gözün ters tarafına doğru eğim yaptık. Çünkü buradaki sular göze zarar vermesin şeklinde düşündük. Böyle bir budama yapıyoruz. Şimdi diğer budamaya geçelim. Durdur oğlum.
3.
Bu da yine mikroklimanın üzerinden 1, 2, 3, 3. şeyden itibaren bu tarafa denk geldiği için, çubuğa denk geldiği için zarar vermesin diye dördüncüden itibaren yine eğimli bir şekilde yaklaştırabilirsin. Eğimli bir şekilde kesiyorum. Sonrasında da tekrar bağını yapıyorum. Birazdan da üst tarafına budama macunu süreceğim. Dolayısıyla bu budamamız tamamlanmış olacak. Bunları bir kış geçirdiler. Aralık ayında dikmiştim. O videomu da izleyebilirsiniz. Ceviz fidanı dikme videosunu. Kışı geçirdikten sonra bekledik. 24 Nisan bugün. 24 Nisan'da eski ay dönemindeyiz. Ay takvimine göre. Ay takvimine göre budamalar eski ay döneminde yapılıyor. Biz de ona riayet etmeye çalışıyoruz. Bakalım, her şeyi öğrenerek yapmaya çalışıyoruz. Daha önce bir tecrübemiz yok. Yine gözleri sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüden itibaren eğimle, belli bir eğimle aşağı doğru yapıyorum. Teşekkürler kızım. Gördüğünüz gibi şuraya bakabilir misin? Şurayı yapabilir misin? Göz, gözün hemen biraz üzerinde ve eğimli bir şekilde üzerine su gelmesin diye yapıyorum.
Dur.
İlk yıl budaması ile ilgili, daha doğrusu daha bir yıl olmadan ki budama ile ilgili videomuz burada sona erdi. Hepinize bereketli günler diliyorum.
Bastonum nasıl baba?
Şimdi de daha önce budamış olduğumuz ceviz ağacımızın üst kısmına bu budama macununu sürüyorum. Aşı ve budama macunu. Bu normal böyle aynı çikolata sürer gibi üzerine rahatlıkla sürüyorum. Sonra bunun sebebi ise oradan suyu ve şey yoluyla bakteri almaması, mikrop kapmaması, zarar görmemesi için. Bir tane daha yapıyorum. Daha önce budamıştım bunları. Hemen hepsini şimdi de üzerine budama macununu sürüyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten az çok patlak vermeye başlamış. Budama macunu kokuyor kızım. Bu sarımsakları merak edeceksiniz. Sarımsaklar da daha önceden sarımsakları biliyorsunuz, sarımsakların kokusundan dolayı böcekler ve bu tarz şeyler yaklaşmadığı için, böcekler yaklaşmadığı için cevize zarar vermesini engellemek maksadıyla etrafına sarımsak diktik. Herkeler. Şimdi Asım Affan macun işine el attı. Çok eğlenceli olduğunu söylüyor. Öyle mi Asım?
Hı hı.
Ne yapıyorsun şimdi?
Macun sürüyorum.
Macun sürüyorsun. Neden macun sürüyoruz?
Böcekler ve virüs kapmasın diye.
Çok doğru. Kurumasın diye macun sürüyoruz.